Merhaba, ben Doktor Emrah Yiğit. Manisa Ruh Sağlığı Hastalıkları Hastanesi'nde psikiyatri uzmanı olarak çalışmaktayım. Öncelikle depremden etkilenen herkese geçmiş olsun. Hayatını kaybeden kişilerin ailelerine başsağlığı, yaralananlara acil şifalar dilerim. Bildiğiniz gibi ülkemiz çok aktif bir deprem bölgesindedir. 1-7 Mart haftası ülkemizde deprem bilincini oluşturmak, depremlere hazırlıklı olmak için deprem haftası olarak anılmaktadır. Depremlerden ruhsal olarak da az ya da çok etkilenmemiz doğaldır. Depremden hemen sonra aşırı korku, panik hali, ne yapacağını bilememe, şaşkınlık, uykusuzluk, sinirlilik, hayatta bir geleceği kalmamış olması duygusu gibi ruhsal yakınmalarla birlikte çarpıntı, nefes darlığı gibi fiziksel belirtiler de olabilir. Genelde bu belirtiler 2 haftada azalmaya başlar ama bir aya kadar da sürebilir. Bu belirtilerin azalmaması, giderek artması bir ruh sağlığı uzmanına başvurmanız gerektiğini gösteriyor olabilir. Hepinize deprem açısından güvenli günler dilerim. Esenlikle kalın.